Türkiye'nin patates ve elma merkezlerinden biri olan Niğde'de bu yıl üretici de, pazarcı da, vatandaş da fiyatlardan memnun değil. Artan maliyetler, satış fiyatları ve pazar hareketliliğinin durgun olması hem patates hem de elma üreticisini zorluyor.
Herhangi bir fark yok. Şu an tarla depoda da 8 lira tarlada. Burada da 8 lira, 10 lira.
Niğde Perşembe Pazarı'nda tezgah açan esnaf Cihan Yatmaz 8 ila 10 liradan satılan patates fiyatlarında son haftalarda büyük bir değişim olmadığını ancak satışların oldukça durgun geçtiğini söyledi.
Maliyetler yüksek, ihracat yok, gitmiyor, mal kalkmıyor yani. Ha. Şu an 10 liraya pazarda müşteri almıyor şu malları mesela. Gitmiyor, yani kalkmıyor. Soğan da aynı, 7,5 lira, patates de aynı, ikisi de aynı. Vatandaşın tepkisi 100 liraya üzümü yiyorlar, 100 liraya meyve yiyorlar. Örnek 10 liraya, 8 liraya patatese geldi mi mırın kırın. Çiftçi şu an para kazanmıyor. Çiftçinin %80'i gider bu sene yani. 8 liraya, 7 liraya alıyoruz, 10 liraya bak mesela 6 kilo 50, 8 liraya zor satıyoruz yani. Para kazanmıyor yani şu an bizim burada para kazanma işimiz yok. Sadece ticaret, soğan dönsün, patates soğan dönsün.
Maliyet 10 lira. Şu an 3 liraya satamıyoruz depolarda. O yüzden bankalardan kredi üstüne kredi çekiyoruz. Evimi geçindirebilmek için tezgahta çalışıyorum günlük yövmiyeci olarak. Tayyip Erdoğan dedi ki her tarafı ekin. Her konuda yardımcı olacağım dedi. Şu ana kadar hiçbir yardımcı olmadı. Çok büyük bir etkisi var. Mazot şu an 55 lira. Yatçılara ucuz veriyor, çiftçiye yüksek fiyattan satılıyor mazot. Buna bir çare bulmazsa sıkıntı. Vatandaşın tepkisi normaldir. Şu an patates 3 lira 5 lira depolarda. Tezgaha gelince 6-7'yi buluyor. Bunlar da aynı fiyattan satıyor zaten bunu. Vallahi böyle giderse hiçbir şey yapmayacağım. Bütün malzemeyi satacağım, bırakacağım. Yövmeci daha iyi kazandırıyor bana.
İyi, normal yani, düşük bile. Üreticiye bilmiyorum tarlada kaç liraya alıyorlar. Onu bilmiyorum.
Patates işçi ölmüştür esnaf. Hiç para etmiyor. Esnafın önce üreticinin gülmesi lazım. Gübre, su, mazot onlar olacak ki. Onlar da kazanacak, halk da kazanacak. Hem de nasıl şikayet? Her konuda şikayetçi. Öldürdü. Fakir fukarayı öldürdü. Bunu yayınlamaya etmeye gerek yok. Cumhurbaşkanı kendi çok çok iyi biliyor halkın nasıl olduğunu.
Patates kızım işçiliği, gübresi, mazotu, onu bunu zor durumda üretici. Alan da zaten zor durumda bir maaş alıyor. O da alamıyor. En ucuz yemeklik patates. Onu bile zor alıyoruz yani.
Pazarcı esnafı Yasin Çelik, Nisan ayında yaşanan zirai don olayının elma üretimini olumsuz etkilediğini anlattı.
Yani biraz etkiledi tabii ki hava koşullarından dolayı da %70 civarında elmada kayıplar var zaten. Elma yok değil. Bazı bölgelerde elma var. Yani olduğu kadar da elma var yani. Şu an elma fiyatı 70 liradan gidiyor. Yani fiyat tabii yüksek olduğu için müşteri alıyor. Almaz değil.
Çünkü herkesin bir ihtiyacı vardır. O yüzden müşteri alması lazım yani. Şöyle bir şey var. Elma müşteri tepki almıyoruz. Diyor ki hani bizim de elmamız var diyor. Ha diyor, keşke diyor elmamız olsaydı diyor. Tepki böyle geliyor tabii ki yani. Bu elmamız genelde buranın Çamardı tarafı, Altınsaat tarafının, yani Zengen tarafının elmaları ve elmamız kalitelidir yani. Şu an Grani var. Pardon özür dilerim. Stargin var. Grani var. Amasya cinsi var. Bu Amasya cinsi hatta genelde Mecit diye geçer. Her sene bana gelen müşteri zaten memnun kalıyor zaten elmamızdan. Yani üretici nereden baksan 50 alsak 55 lira buraya maliyeti var, 60 lira gelişi var desen de 5 lira 10 lira para kazanmıyor ya, zor.